I think of you every day, every night. You said you needed space and you needed time, and I want you to know.
Televizyona hayalini kurduğu diziyle Bahar'la döndü.
Bir tek benim televizyonda yapacağım iş Bahar diyordum ve Bahar geldi.
Aa, harika.
Bahar'ın dünürü Efsun'la, başarılı oyuncu Nihal Yalçın'la bir pazar gezisine hazır mısınız?
Bu pazar sizleri ömürün beni alıp götürdüğü çocukluk yıllarıma davet ediyorum.
Yıllar önce Cihangir'de karşılaştığı Kadir İnanır'la güldüren anısı ne?
Kadir İnanır mı?
Evet.
<laughs>
Ve Nihal Yalçın'dan oyuncu sevgilisi Berker Güven'le ilişkisine dair ilk kez duyacağınız açıklamalar.
Ben ona ilk doğum gününde evlenme teklif ettim.
And I want you to know what I did wasn't right. Wish I could change your mind. I wish, I wish.
Show T V ekranlarının sevilen dizisi Bahar'a ismi gibi büyülü bir dokunuş yaptı Efsun.
Bu nasıl bir şey, nasıl bir aile bu? Anne lütfen.
Bahar'ın gıcık dünürü Efsun'a hayat veren başarılı oyuncu Nihal Yalçın'la buluştu bu pazar gezisinde Ömür Sabuncuoğlu.
Günaydınlar sevgili seyirciler. Bu pazar konuğum Bahar dizimizin başarılı kadın oyuncularından sevgili <laughs> Nihal Yalçın. Günaydın Nihal Hanım.
Günaydın Ömür Hanım. Hani sen diyecektik birbirimize.
O zaman nasılsın? Hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Güzel, güzel bir pazar sabahı.
İyiyim.
İstanbul'da harika, yağmur yok.
Evet. Evet.
Ee, keyifli bir doğa yürüyüşü yapalım dedim.
Yapalım.
Hem de sohbet edelim.
En sevdiğim, evet.
Bahar'la başlıyoruz sohbete.
Hemen Bahar'dan başlamak istiyorum. Harika gidiyor.
Evet. Bahar, ben benim için çok güzel gidiyor.
Senin için nasıl gidiyor?
Bahar uzun bir e, aradan sonra ve çok yapmak istediğim bir işti. E, o yüzden böyle ilk başladığında da izleyip ya ben de bunun içinde olmak istiyorum. Niye oldum?
Aa.
Sonra sonraki sezon geldi. Aynı zamanda da artık böyle bu kadar ara vermişken artık çalışmak istiyordum. Ama ne yapayım televizyonda gibi bir derdim vardı.
Hı hı.
Böyle düşünürken falan Berker'le de konuşurken hep şey diyordum, Bahar. Yani bir tek benim televizyonda yapacağım iş Bahar diyordum ve Bahar geldi.
Aa, harika.
Demet Evgar'la konservatuardan arkadaş Nihal Yalçın.
Öyle.
Zaten Demet Evgar'la da okuldan, evet, anlattı.
Biz okul arkadaşıyız. Ben, Demet'le biz dönem arkadaşıyız. Bir e, sene var aramızda. Üç sene birlikte okuduk yani. Tabii iki bin yirmi üç yirmi dört yıl gibi bir zaman.
Oo.
Güzel, kötü bir şey değil. İyi niyetle bir şey söylüyorum. Daha iyi olabilir.
Ben aldım iyi niyetinizi, hiç onunla ilgili değil. Ee, ama ben ya hiç o yoldan böyle gitmeyi düşünmüyorum. Ben böyle kendi yolumda devam.
Bahar doğaçlamaların dizisi. Her oyuncu bu özgürlüğünü kullanıyor ve diziye renk katıyor. Efsun'un Bahar'ın evinde plastik terlik fırlattığı sahne o anlardan biriymiş.
Bu arada çok fazla doğaçlama oluyor tabii.
E, dizide Bahar'da.
Evet.
E, senin sahnelerinde var mı böyle yaptığın?
Ara ara var.
Neler var mesela?
Ee, benim bir sahnede işte siz bir savaş başlattınız dediğim, ayağıma bir tane plastik terlik vermişlerdi. Onu fırlattığım mesela hiç <laughs> öyle bir şeyimiz yoktu planda. Çok güldük.
Hı hı.
Onu da kullanalım dedik. Yani kendi aramızda çok eğlendiğimiz şeyleri kullanıyoruz. Siz bugün bir savaş başlattınız. Ben de bunu asla unutmam.
Tamam efendim.
Efsun diziye her haliyle hava katan bir karakter oldu.
Farklı bir hava getirdi aslında Efsun karakteri Bahar'a.
Öyle diyorlar.
Diziye, değil mi?
Yani bilmiyorum. Ben dediğim gibi yani çok istediğim, çok herkes çok e, sevdiğini söylüyor.
Nasıl reaksiyonlar geliyor?
Herkes böyle bir şeye ihtiyacı varmış diyor Bahar'la ilgili. Bilmiyorum yani biraz zor bir karakter. Hani insanların da çok seveceği bir karakter değil. Çünkü biraz e, höt höt bir kadın, sert.
Hı.
Aslında bence çok kırılgan ama çok duvarlı bir karakter ve sert haliyle.
Son bölümlerde Efsun ve Timur'un yakınlaşması da ilgiyle izleniyor. Nihal Yalçın ilk kez birlikte oynadığı Mehmet Yılmaz Ak için de ilginç tespitlerde bulunuyor.
Peki sevgili Mehmet Yılmaz Ak'la da aslında sahneleriniz hakikaten çok keyifli.
Evet. Evet.
Özellikle son birkaç bölümdür.
Evet.
Ee, ciddi bir yakınlaşma olacak mı? Bir şeyler olacak mı diyor herkes.
Bilmiyoruz. Tereddütlerimiz var. Mehmet de enteresan bir adam. Yani hiçbir şey yapmıyor ama bir şey yapıyor. Çok şaşırtıyor beni. Ben bayılıyorum öyle oyunculuklara. Ya kendim de mesela oyunculuk yaparken biraz öyle bir yerden hareket etmeyi seviyorum.
Benim kızımın yanında ne işi var ya?
Ömür Hocam bir sakin olun, bağırmayın.
Ya ne sakin olun ya. Bu ipsiz sapsızın benim kızımın yanında ne işi var diyorum.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
Ya ipsiz sapsız ya.
Timur. Bir, bir, ne diyorsun sen?
Ne Timur ne Timur Bahar ya. Sen bu bunun kardeşinin ne mal olduğunu bilmiyor musun ya?
Nihal Yalçın'a göre Bahar'ı özel kılan hayatın mizahını yansıtıyor olması.
Evet.
Şimdi bir şeyin içinde mizah varsa haliyle orası hafiflemek, bazen çok daha sertleşmek durumunda kalıyor.
Hı hı.
Ama gerçek olmak zorunda oluyor. Gerçek bir komediden bahsediyorum.
O yüzden de çok sevildi o mizah duygusuna insanların ihtiyacı vardı.
Evet, o yumuşaklık yani o normal gün, günümüzdeki dizilerde hep bir böyle yıllardır Okan'ın falan da dalga geçtiği dakikalarca birbirine bakan, böyle duran, eden, yandıkça yanan, aşık olup Yeşilçam'da buluşamayıp bütün kadınlar verem oluyorlardı. Şimdi olacak iş mi?
Biraz da oyunculuk sektörüyle ilgili tespitlerini soralım.
Özellikle kadın oyuncular üzerinden sormak istiyorum.
Hı.
Güzellik dayatılıyor mu?
Ya sadece oyunculuk değil artık bence dünyada güzellik sadece kadına da değil her şeye dayatılıyor. Kırışığı belli bir yaştan sonra ve işine yarıyorsa istiyor gibi geliyor hani.
Onu soracaktım.
<laughs> Yani benimki kırışıyor.
Hiç alnı kırışan oyuncu yok mesela.
Nihal Yalçın'ın oyunculuğunu geliştirmek yerine sadece güzelliğiyle ilgilenen bazı meslektaşlarına tatlı bir eleştirisi de var.
Bütün parasını oyunculuktan kazanan ama oyunculuğa, oyunculuğuna hiçbir yatırım yapmayan bir sürü arkadaşım haliyle iyi görünmek zorundalar.
Biraz oraya bağlıyorum. En çok da bir mutsuzluğa bağlıyorum insanların bu kadar kendileriyle uğraşmalarını.
Karakteristik ve özel bir yüze sahip Nihal Yalçın. Eminiz ona da güzellik ve estetik dayatmaları yapılmıştır.
Peki sana mesela sektörel olarak ya da sosyal medyada iki türlü soruyorum. Yapımcılar ya da sosyal medyanın baskısı olarak şuranı yaptır, buranı yaptır diyenler oldu mu?
Şöyle, ilk, ilk Yalan Dünya yaptığımda benim hipertiroidim vardı. Gözüm çok büyümüştü, sol gözüm, ödemden dolayı. O zaman çok ciddi bir zorbalık e, yaşadım. Şehla onun gözü, bir göz almış ama böyle çok can yakıcı. Bugün o katlanarak artıyor, o üslup.
Açılay saçmalama bebeğim. Ne oldu yüzüne ya?
Sivilceler silsilesi.
Ya bırak Allah aşkına, ne olacak sivilceden ya? Aç bakayım. Aç.
Özellikle burnunu yaptırması için çok fazla telkin almış.
Nihal bunu, burnunu yaptırırsan başrol oynarsın dediler. Ben de böyle burnumu hiçbir zaman benim burnum büyük, çirkin falan diye hiç kendime bakmadım. Hep kendini çok beğenen, hep kendini çok seven bir e, kadın oldum. Çocukken de öyle çok özel bulurdum yüzümü, bilmiyorum niye. Hala öyle.
Öyle zaten.
Biraz da anılar. Yıllar önce Cihangir'deki bir karşılaşmayı hatırlatıyoruz ona.
Peki yıllar önce Cihangir'de yürürken karşınıza bir Türk sinemasının usta bir ismi çıkmış.
Hı.
Ve demiş ki, ne demiş?
Kim? Usta isim? Kadir İnanır mı?
Evet.
<laughs>
Bir Kadir İnanır hayranı Nihal Yalçın.
Çok hayranım ben. Hala yani umarım iyidir. Ee, evet çok seviyorum.
Evindeymiş şu anda.
Ben evet çok geçmiş olsun Kadir abi, eğer izlersen çok seviyorum seni.
Çok geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
O da biliyor çok sevdiğimi. Çok hayranım çocukken. Yani orada benim için Tarık Akan'ı da çok severim. Ee, dünya görüşü olarak da çok severim.
Peki ne dedi o gün Kadir İnanır Nihal Yalçın'a?
Bu nasıl bir oyunculuk dedi. Yani oyuncu dediğin dedi, biraz dedi kendine bakar. Ben büyük ihtimalle bir eşof taytım var ya da eşofman altım. Böyle baktım. Sizler dedi aktris olacaksınız. O hakikaten çok janti giyindi. Bir ayakkabını giyeceksin, saçını yapacaksın, bir rujunu süreceksin, öyle çıkacaksın ne olur. Sokağa bile çıksan, kafeye bile gelsen dedi. Kadir abi dedim. Ben dedim bir ruj sürdüğümde, biraz dikkat ettiğimde trafik kazası oluyor yolda dedim. <laughs> İnsanlar dedim birbirlerine giriyorlar, o yüzden dedim ben... E, şey... Böyle baka kaldı ve benim deli olduğumu düşündü büyük ihtimalle.
iki bin on beş yılında yaptığı bir röportajdan anekdotlarla devam ediyoruz.
kırk beş yaşına geldiğinde, ki var henüz kırk beşe, var.
Beş. Daha çok var hala, ne dediler?
<laughs> e, yapmak istediğin üç şeyi sıralamışsın.
Üç şey.
Evet.
Gerçekten mi?
Nihal Yalçın bundan on yıl önce bir mekan açmak istiyormuş mesela.
Bir.
Bir mekan açmak istiyorum.
Ama şey, Comedy Club.
Arkadaşlarım, dostlarım gelsin.
Ha?
Eğlenelim.
Oturalım, yiyelim.
Comedy Club bence o.
O mu?
Hı hı.
Hayallerinden biri de çiftlik sahibi olmak.
Bir yere gideyim, e, ekeyim, biçeyim ve inekten süt sağayım.
Hı hı. Hakikaten istiyorum ya, bir toprak istiyorum ve ekip biçmek istiyorum.
Süt sağmak.
Sütü bilemedim şimdi çünkü ben süt içmiyorum. Ben yani niye süt demişim bilmiyorum. İnek sağmak, belki yoğurt yaparım diye <laughs> demişimdir.
Ve yine aynı röportajda anne olmak istediğini de söylemişti Nihal Yalçın.
Bir ara bir çocuk dünyaya getirmek istiyorum.
Ben hiç demedim.
Hı.
Bu benim röportajım olmayabilir.
Yok, eminim.
Bu benim röportajım değil.
Yani hatta devamında şöyle, çünkü iyi bir çocuk yetiştirebileceğimi düşünüyorum.
Ha. Hayatımda hiç aklımdan geçmedi çocuk yapmak.
Allah Allah.
Evet.
<laughs>
Konu aşka geliyor. Berker Güven'le çok güzel giden bir ilişkisi var.
İlişkiyi resmiyete dökmek ne kadar önemli.
Hı.
Güzel giden bir birlikteliğim var.
Hiç önemli, benim için hiç önemli değil. Şöyle, ya biraz, hayır.
Düşünmüyor musun o zaman Berker Bey'le böyle bir şey?
Şöyle düşünürüm en fazla. Berker çok benim ailem oldu tabii.
Hı hı.
Ya bu medeni kanunun bize vermiş olduğu, yani medeni kanun iki tane, e, çok klişe bir şey söyleyeceğim. Yani iki kişinin gelip bize şahitlik etmesi falan. Birimizin başına bir şey gelse, ya benim sevgilim deyip Allah korusun yoğun bakıma giremezsin. Değil mi?
Hı.
Şimdi oralarda seni e, zorunda tutuyor. E, ama e, çok yeni, e, iki insanın çok kendi kendine verdiği söz bana çok yeterli geliyor. Bunun içinde birlikte yaşamak da var. Bir ömrü birlikte geçirmek de var eğer becerebiliyorlarsa. Ama imza atmak istersek de atarız imzayı.
Peki bir sürpriz yapabilirler mi?
Ben ona ilk doğum gününde evlenme teklif ettim. O bana sonraki doğum günümde evlenme teklif etti. Mesela bu kendi aramızda bir şaka bizim ve biz zaten evli gibi hissediyoruz.
Yürüyüşe ara verip salıncakta soluklanalım istiyoruz. Salıncakta sallanırken aklı hala kırk beşimde çocuk yaparım açıklamasında.
Beni aldın, çocukluk yıllarıma götürdün.
Ne kadar çocukluk mesela?
Ne kadar? Bilmiyorum. Aslında çocukluk yıllarımdan ziyade kırk beşime gelmeden bir çocuk yaparım da kaldım ben. <laughs> Ömür ben ne ara öyle bir şey dedim.
Henüz çok küçükken babası kızının çok başarılı bir oyuncu olacağını sezmiş.
Ben böyle çok oyun oynayan, çok taklit yapan bir çocuktum. Biraz babam çok küçükken dedi. Herkese şey diyordu, benim kızım oyuncu olacak diyordu. Oldum ben de.
Hı hı.
İyi ki de olmuşum.
İyi ki de.
Bahar'da Efsun'un alameti farikası saçı.
Tabii bunda sizin sert tavırlarınızın, aksiliğinizin de etkisi büyük.
Saçı soracağım. Bahar için olan bir şey mi?
Evet.
Nedir? Hikayesi var mı? Yoksa?
Evet bu e, ya şimdi ben şimdi çok gencim tabii. Neredeyse annesini oynadığım kızla aynı yaşlardayım. <laughs> Ama yine sektör genç anneler istediği için diyormuşum.
E, benim ben saçımı hiç boyatmadım. E, işe başladığımda da tabii çok beyazlarım vardı. Fakat böyle çok belli olmuyor, ışık ışık duruyor. Fakat kamera tabii ki her şeyi biraz fazla büyütüyor. Onlar da ben dedim ya saçımı boyatmasam nasıl bir yol bulabiliriz? E, Neslihan da bana böyle bir şey denemek ister misin dedi. Olur dedim, deneyeyim. Çok da mutlu olurum. Böyle bir şey çıktı ortaya. Çok da mutlu yani keşke daha önce de kullansaymışım dedim ama çok imzası oldu artık bu şeyin, Efsun'un.
Çok yakışmış. Hı hı.
Bu harika gezintinin finalini sımsıcak bir espriyle yapıyoruz.
Bu arada harika bir doğa yürüyüşü gerçekleştirdik sayende.
Evet, sayenizde.
Evet. Çok keyifli oldu.
Evet.
Sohbet de ettik.
Evet. Var mı başka sormak istediğiniz şey?
Sanırım yok.
Yok mu? Peki yani bu güzelliği neye borçluyum? Hiç mi yüzümde müdahale yok? <laughs>
Olma.
Yıllar geçti, daha da güzelleştin. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Zaten bir müdahale olmadığını görüyorum.
Görüyor musun?
Her şey çok güzel.
Evet.
Burada da izler çıktı. Çıkıyor.
Güldükçe işte fon, şey sürmemek lazım fondöten.
Fondöten.
Normali daha şey de işte kamera var diye biraz.
Büyük keyifti. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok eğlendim. Teşekkür ederim.
İyi pazarlar.
İyi pazarlar efendim.
Still gonna be my man.